Öncelikle sevgili arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ee, tabii biliyorsunuz yirmi bir Ekim bizim e, basın emekçi günü. Dolayısıyla bu noktada emek veren, alın teri döken siz değerli arkadaşların e, emekçi gününü kutluyorum. Tabii bizim indimizde sadece bir gün değil. Yani bütün emek veren arkadaşlarımızın aslında yılın tamamında hakikaten alın teri döktüğü, emek verdiği e, gün olarak anlamlandırmak gerekiyor. Bizler de o şekilde anlamlandırıyoruz. Sizin işleriniz çok daha zor. Sanırım bu pandemi döneminde alabildiğine epey zorluklar içerisinde e, mücadele veriyorsunuz. Bizim yerelin e, aydınlatılması için bütün vatandaşlarımızın habere doyumu için e, çok ciddi manada mücadele veriyorsunuz. E, Hak Muhammed Ali yardımcınız, Hızır yoldaşınız olsun. Allah emeklerinizi boşa götürmesin. Çünkü bizim yerel medyamız özellikle e, bu zor dönemlerde ayakta durması gerekiyor. E, ayakta durabilmenin ölçüsü de ortaklaşmaktan geçiyor. Birbirimize katkı ve destek sunmamızdan geri, geçiyor. Dolayısıyla da e, hakikaten zorluklar var. Tabii bu süreçte, bu pandemi döneminde yaşamını yitiren bütün canlarımıza e, üzerine ışıklar da olsun, e, üzerine nurlar da olsun, yakınlarına sabırlar olsun diye e, söze başlamak istiyoruz. Çünkü sıkıntılı bir süreç, hakikaten şu son dönemlerde de e, coğrafyamızda çok daha fazla e, bu sorunsalların e, maksimize olduğu bir e, noktadayız. Vaka sayılarımız alabildiğine çoğalmış durumda. E, dolayısıyla da burada bütün vatandaşlarımızın özellikle hijyen kurallarına, mesafeye e, ve e, maskeye özellikle itina göstermelerini e, özellikle istirham ediyoruz. Çünkü biz kendimiz de burada e, bu pandemi döneminde çok sıkıntılar çektik. Mart'tan bu yana e, alabildiğine sıkıntılar içerisindeyiz. Biz de bu kurallara uymak için elimizden geleni yapıyoruz. Vatandaşlarımızı ara ara e, sıkça uyarıyoruz işin gerçeği. E, çünkü bizim için bir canın yaşamı e, çok kutsaldır. O canlarımızın yaşaması için bizim seksen üç milyon yurttaşımızın bu sıkıntılı günleri atlatması için elimizden ne geliyorsa sonuna kadar yapmak durumundayız. Biz de tabii Gazi Eğitim ve Kültür Vakfı Gazi Cemevi olarak bunları Bu kuralları uymak ve vatandaşlarımızı da bu boyutuyla uyararak hizmet verme noktasında çaba ve gayret içerisindeyiz. Tabii sevgili canlar, biz burada bir sohbet edelim dedik. Yani uzun süreden beri bir araya gelemedik bizim özellikle yerel medyamızda. Biraz sohbet edip en azından dertleşelim diye e, sohbeti e, yaptık, yapıyoruz daha doğrusu. E, başta da söylediğim için katılımınızdan dolayı hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kısaca ben Gazi Eğitim ve Kültür Vakfı'nı üç yıldan bu yana yaptıklarımızla çok kısa özetle geçip bundan sonra da neler yapabileceğimiz, yapma noktasında olduğumuzu sizinle kısaca paylaşmak isterim. Biz üç yıldır Gazi Eğitim ve Kültür Vakfı olarak mahallemizin hem inançsal, hem ibadetsel, hem de sosyal anlamda ortaklaşma noktasında çaba ve gayret içerisine girdik yönetim kurulumuzla beraber. üç yıldır da ciddi bir mesafe aldık ki bu hem vatandaşımızın ilgi ve alakası, vatandaşımızın bize karşı olan teveccühünden biz bunları görebilme noktasındayız. Ümit ediyorum bundan sonra da aynı çalışmayı bu pandemi sürecini de atlattıktan sonra daha da hızlandırarak çalışma içerisine gireceğiz. Tabii sevgili canlar, öncelikle şunu söyleyeyim basın emekçisi arkadaşlarıma. Burası inanç kurumudur. Burası bizim ibadethanemizdir. Ki birinci önceliğimiz bizim e, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası dahilinde Türkiye'nin e, Türkiye Cumhuriyeti'nin Anayasası'nın ikinci maddesinde açık hükmü belli olan, aslında açık ve bir, açık bir şekilde tarif edilen e, maddelere istinaden bizim hala e, meşruiyetimizin olmaması ciddi manada bizi üzen e, ve ciddi sorunsal yaratan, Türkiye toplumsallığı içerisinde sorunsallık yaratan bir noktadır. Bizim anayasamızın ikinci maddesinde açık bir e, atıfta bulunduğu maddeler sosyal, hukuk, laik devlet tanımlaması vardır. Dolayısıyla da yaklaşık yirmi milyon seksen üç milyon canımızın içerisinde yirmi milyona yakın Alevi yurttaşımız, Alevi canımız bulunmaktadır. Ancak hala bugün bizim inanç merkezlerimizin anayasal meşruluğu ve karşılığı bulunmamaktadır. Her ne kadar bizim kendi açımızda bizim böyle bir sorunsallığımız olmasa dahi, çünkü bizim ta Kaylübele'den günümüze kadar sta, statüyü bizim Ebu Ecdadımız bize vermiştir.
Kendi açımızdan meşruluğumuz kesinlikle ve kesinlikle tartışmasızdır. Ancak demokratik, laik hukuk devletinde yirmi milyon yurttaşın inançsallığının merkezi olan cemevlerinin ibadethane meşruluğu tanınmak zorundadır. Dolayısıyla burada başta siyasal iktidar olmak üzere bütün muhalefet partilerine de bir kez daha çağrımızdır. Lütfen gelin Türkiye'deki demokratik yaşamı el birliğiyle içselleştirip gerçekten demokratik bir anayasanın oluşturulması noktasında ikrarlaşalım diye bir çağrımızdır bu. Çünkü biz şunu çok iyi biliyoruz. Ülkemizin etrafında dünya kadar sorunsallarla karşı karşıyayız. Biliyorsunuz Libya'da, biliyorsunuz Orta Akdeniz, şey Doğu Akdeniz'de, şu süreçte Azerbaycan'da çok ciddi manada dışarıda sorunsallarımız var. Ben inanıyorum ki Türkiye'nin seksen üç milyonluk iradesi bu tür tartışmalara yer bırakmayacaktır. Çünkü biz şunu çok iyi biliyoruz. Birazdan çalışmalarda kısaca özetlediğim vakit bunu da e, göreceksiniz. seksen üç milyon yurttaşımızın cemevlerinin ibadethane olması noktasında şu an toplumsal bir mütabakatı bulunmaktadır. Çoğu siyasi partilerimiz kendileri teker teker anlatılarında, söylemlerinde buralarının inanç merkezi olduğunu söylemektedir. Ancak e, parlamentoda bu işin çözüleceğini biz çok iyi biliyoruz. Ki çok kısa süre içerisinde bu konuyla ilgili Gazi Eğitim ve Kültür Vakfı'nın girişimleri var. Onu çok kısa süre içerisinde sizinle paylaşma noktasında olacağız. Muhtemelen bir ay, bir buçuk ay içerisinde bize dönüş olacaktır. Onu da sizinle tekrar paylaşım noktasında olacağız. Yani demek istediğim, bugün Türkiye'de toplumsal mütabakatın maksimize olduğu alanlardan biri de bizim cemevlerimizdir. Hiçbir Sünni canımızın, seksen üç milyon yurttaşımızın Gazi şey, cemevleriyle ilgili herhangi bir e, olumsuz düşündüğü kanaatini taşımıyoruz. Dolayısıyla bu kadar mütabakata varmış bir noktada artık e, siyasetin bir şekliyle devreye girmesi gerekiyor. Bugün parlamentoda bulunan siyasi partilerin elzem bir şekliyle bu sorunu kökten e, çözmeleri gerekiyor. Bu da demokratikleşmenin, bu da hukukun üstünlüğünün, bu da özgürlükçü laikliğinin, bu da toplumsal birliğin, bu da kardeşliğin ve barışlığın e, somutlandığı anlamına gelecektir. <clears throat> Dolayısıyla da inancımız odur ki bütün e, siyaset e, devreye girerek parlamentoda bu sorunlar çözülecektir diye düşünüyorum.
Şimdi sevgili arkadaşlar, Gazi'nin lokaline indiğimiz vakit, bizim kendi cemevimizin özgünlüğüne indiğimiz vakit, biz geldiğimizden bugüne kadar önce inanç meclisimizi e, oluşturduk biz. E, şu an inanç meclisimiz e, sadece Gazi, Sultan Gazi, İstanbul değil, e, Avrupa'dan, e, bizim seksen bir vilayetimizden gelen talepleri karşılama noktasında ara ara dedelerimizi Erzincan'dan tutun e, Tunceli'ne, Tunceli'nden tutun Erzurum'a, Erzurum'dan tutun e, Kıbrıs'a, Kıbrıs'tan tutun İsviçre'ye, İsviçre'den tutun Almanya'ya gelen talepler doğrultusunda biz dedelerimiz oraya gidip <clears throat> hizmetlerini görüp gelmekteler. Dolayısıyla da Gazi Cemevi'nin misyonuna yakışır, geçmiş aidiyet ve özgünlüğüne denk düşecek bir şekliyle bütün e, coğrafyamızdaki bütün canlarımıza hizmet verme noktasında e, öncül e, noktadadır. Yine aynı zamanda sevgili basın emekçilerim, biz e, tabii bizim burası inanç merkezidir, ibadethanelerin yapıldığı yerdir, e, cenaze erkanlarımızın kaldırıldığı yerdir. Biz Gazi Cemevi'nin bu e, görevlerinin dışında daha sosyalleşmesi açısından e, eğitime alabildiğine önem verme noktasında olduk. Şubat ayı itibariyle, bu e, pandemiden bir ay öncesi itibariyle dokuz yüz elli tane öğrenciyle biz yaklaşık yirmi dört dalda e, çocuklarımıza eğitim verme noktasına geldik. Yaklaşık dokuz yüz elli tane öğrencimize, ki bu öğrencilerimiz e, altı yaşından yetmiş yaşına kadar öğrencimiz bulunmaktadır. E, baleden tutun tiyatroya, tiyatrodan tutun satranca, satrançtan tutun bağlamaya, bağlamadan tutun gitara, gitardan tutun matematik, fizik, kimya, İngilizceye, oradan tutun kuaförlüğe, tekstile, e, basketbola, semah derslerine, Alevilik derslerine, dede çocukları eğitimine, yani yaklaşık yirmi dört aşkın dalda Gazi Cemevi üç yıllık süre içerisinde dokuz yüz elli öğrencisiyle eğitim alanına da girmiştir. Bu mahallemizdeki sosyalleşmenin, çocuklarımızın ileriye dönük bakış açılarını daha pozitif noktaya dönüştürmek için çaba ve gayret içerisine girmiştir. Burada şunu da hemen açıkça ifade edeyim sevgili basın emekçi arkadaşlarım. dokuz yüz elli öğrencimizin yaklaşık yüzde kırkı Sünni çocuklarımız burada eğitim gören. Dolayısıyla da bu bize ayrı bir kıvanç ve onur vermektedir. Tabii sadece biz bu şeyle bırakmadık. Yine Eğitim Komisyonu aracılığıyla Yöremizde bulunan bütün okullarımızı gezdik. Okul müdürlerimizi ziyaret ettik. Oranın idare heyetiyle sohbetler yapma noktasında olduk. Ondan sonra öğretmenlerimizle, öğretmenler odasında öğretmenlerimizle ara ara toplantılar yaptık. Sorunlar, sorunlarımızı tartışma noktasında olduk. Daha sonra bütün okul müdürlerimizi, idare heyetlerimizi buraya çağırdık. Kahvaltılı toplantılar yaptık. Aslında bizim inanç boyutunda okullarımızdaki çocuklarımızın sıkıntılarının ne olduğu noktasında bir rapor e, hazırlama noktasında olduk. Aslında kısmen de o raporları da hazırladık. E, o raporlar doğrultusunda da e, şimdi çok basit bir anlatımıyla e, bir tane e, örnekle e, bu şeyi belirlemek isterim. Şimdi çocuklarımız e, aynı sıralarda oturuyor, problem yok. E, Sünni çocuğumuzla Alevi çocuğumuz yan yana oturuyor, problem yok. Silgisini paylaşıyor, problem yok. Kalemini paylaşıyor, problem yok. Bir öğrencinin en kıymetli saati olan teneffüse çıkıp oyun oynadığında problem yok. Ancak inanç girdiği vakit çok ciddi manada bir e, özgüvensizliğin olduğunun tespitini yaptık. Dolayısıyla da bu özgüvensizliğin hani kendini anlamlandıramama veya tanımlamama noktasında veya çocukların birbirini anlayamama ve tanıyamamalarından kaynaklı olduğunun tespitini yaptık. Dolayısıyla da Şubat ayına kadar, pandemiden öncesine kadar yaklaşık yedi bine yakın öğrenciyi biz burada mihman ettik. Okullarımızdan beş yüz elli kafileler halinde yedi bine yakın öğrencimizi aldık. Yaklaşık altı yedi okul davet ettik biz buraya. Bu programımız devam edecekti ancak pandemiden kaynaklı Şubat, Mart'tan itibaren bu çalışmalara ara vermek zorunda kaldık. Ümit ediyorum bu problemlerde pandemi melanetinden kurtulduktan sonra bu çalışmalarımıza yine aynı şekilde devam edeceğiz. Tabii bunun yanı sıra sadece bizim hem kendi bünyemizdeki öğrencilerimiz hem de okullarımızdaki öğrencilerin dışında yaklaşık şu an itibariyle dört yüz elliye yakında üniversiteli genç arkadaşlarımız bulunmaktadır. üç yıl içerisinde dört yüz elliye yakın gencimize burs verme, onların yaşamlarında bir tuzumuz olsun diye burs verme noktasında olduk. Onlara kısmen katkı ve destek sunmak için elimizden geleni yaptık. Tabii yine bu pandemiden dolayı biraz bu dönem ara vermek durumunda kaldık ama yönetimimizle yapmış olduğumuz değerlendirmeler sonucunda muhtemelen Şubat ayında üniversitelere biliyorsunuz yüz yüze eğitim başladığı andan itibaren üniversiteli çocuklarımıza, gençlerimize tekrar Şubat ayından itibaren burslarımız devam edecek. Zaten onun çağrısını da yapacağız. Yine sevgili canlar bizim Mahallemize yönelik çalışmalarımız ki Sayın e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'yla yapmış olduğumuz, daha doğrusu seçimden önce buraya geldiğinde bize vermiş olduğu sözler vardı. E, o sözler doğrultusunda ki o sözleri de kısaca e, açmak isterim. Buraya gelip e, buraya ziyarete geldiğinde e, biz iki şey talep etmiştik. Bir, buranın şu an bulunduğunuz yerin inanç merkezi olup olmadığını e, söylemenizi istiyoruz. Yaklaşık yirmi, yirmi bin otuz bin e, canımız karşılamıştı Gazi Cemevi'nde sevgili belediye başkanımızı. E, bir onu talebinde bulunduk. Bir de e, bu inanç merkezi olarak kabul ediyorlar ise bunu meclislerine taşıyacak, taşıyıp taşımayacaklarının sözünü istemiştik. E, bir de istihdamla ilgili bizim hakikaten e, hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Gazi Mahallesi yıllardan bu yana e, işsizliğin en yo- yoğun olduğu, e, fakirliğin en yoğun bir şekilde yaşandığı e, mahallelerimizden biri. Tabii Gazi Mahallesi derken biz sadece Gazi Mahallesi olarak algılamıyoruz. Biliyorsunuz dört mahallemiz var. Hatta Esentepe'yi de biz sayıyoruz. Gazi Mahallesi olarak aslında iki yüz bin nüfusun, iki yüz bin yurttaşımızın, canımızın yaşadığı bir bölge. Dolayısıyla da burası yıllardan bu yana hakikaten her anlamda mağdur kalan, her anlamda hizmetlerin daha doğrusu istihdam açısında sorunsalların en büyük şekilde en yoğun yaşandığı bölgelerimizden biri. Tabii sağ olsun Sayın Başkan çıktı konuşmasında, ben sunum konuşmasında bunun taleplerde bulunurken belediye başkanımız çıkıp buranın inanç merkezi olduğunu, buranın ibadethane olduğunu söyledi. Ki çok kısa süre içerisinde de zaten e, meclislerine taşıdılar bu işi. Meclislerine taşıyıp e, mecliste bunu tartışmasını da yaptılar. E, bu boyutuyla da e, buraların cemevlerinin inanç merkezi ve ibadethane olduğunu söylediler. E, tabii o gelişten sonra bizim e, bundan yaklaşık bir ay önce bir sohbetimiz oldu. E, yönetim kurulumuzla beraber bizi Büyükşehir Belediyesi'nde misafir ettiler. Ee, orada Sayın Başkan'dan yine iki tane talebimiz vardı. Birinci talebimiz burası malum biliyorsunuz ilk yapılan cemevlerimizden biri. Ee, dolayısıyla deprem öncesinde yapılan bir e, binamız. Bu binamızın yıkılıp yeniden e, yapılması gerekiyor. Çünkü Allah göstermesin yarın İstanbul'da yaşanacak olan bir depremde en fazla etkilenecek olan e, binalardan biridir diye düşünüyorum. Onun için buranın bir an önce yıkılıp yeniden yapılması gerekiyor. Talebimiz oydu. İkincisi de buraya gelip söz verdiği istihdamla ilgili bir talebimiz olmuştu. Yine sağ olsun talimat verdi. Şu an Gazi Masası kuruldu. Özellikle istihdam masası. Ee, sanırım önümüzdeki ay, e, yani bu ayın başında açılacak, şu an tadilatı yapılıyor. Ee, buraya yönelik, bizim bu dört beş mahallemize yönelik, istihdama yönelik, çocuklarımıza yönelik hizmet verecek bir masa kuruluyor. Tabii sadece bu masa istihdamla ilgili değil, bir de aynı zamanda Gazi Mahallesi'nin sorunsallarının direkt yerinde anlaşılıp tartışılabilme meselesi. Dolayısıyla da böyle bir çalışma da yürütülüyor. Ümit ediyorum burada, tabii şunu biz bu tartışmalarda Sayın Başkan on altı milyon insanın belediye başkanı olduğunu söylüyordu, söyledi ki doğrudur. Hakikaten on altı milyon yurttaşımız bizim için aynı nazardadır. Hiçbir farkı yoktur İstanbul özelinde söylemek gerekirse. Ancak yıllardan bu yana özellikle bu terazinin biraz kaçtığını söylemek mümkün. Biraz derken alabildiğine kaçtığımızı söylemek gerekir. Hatta sohbette biz bunu da söyledik. Dedik ki yıllardan bu yana özellikle bu tür mahallelerde e, istihdama yönelik, e, iş olanaklarına yönelik çok ciddi manada bir e, dengesizliğin olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla da bunu biraz daha hakkaniyete dönüştürmek için e, özellikle buradaki e, gençlerimizin, çocuklarımızın, yurttaşlarımızın e, bir ekmek sahibi olabilmesi noktasında e, özellikle yerelden başlayarak e, belediyelerimizin bu noktada e, çaba ve gayret içerisine girmeleri e, gerekliliği noktasında da söylemlerimiz de oldu. Yine tabii sevgili arkadaşlar, süreç içerisinde burada teşekkür etmemiz gereken bazı arkadaşlarımız var. Bu tadilat döneminde özellikle Beşiktaş Belediye Başkanımız Sayın Rıza Akpolat'a teşekkür ediyoruz bize katkılarından dolayı. Yine aynı şekilde Sultan Gazi Belediye Başkanımız Sayın Abdurrahman Dursun'a teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Yine aynı şekilde Sarıyer Belediye'mize Sayın Belediye Başkanımız Şükrü Genç Bey'e teşekkür ediyoruz. Ve pandemi sürecinde bize katkı ve desteklerinden dolayı bu süreçte bize katkı ve destek sağlayan bütün yurttaşlarımıza, canlarımıza teşekkür ediyoruz. Bu pandemi sürecinde yaklaşık iki bine yakın e, gıda yardımı Gazi Eğitim ve Kültür Vakfı Gazi Cemevi öncülük yaparak vatandaşlarımıza gıda yardımında bulundu. E, burada da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na e, ve bize bağışlarıyla katkı sağlayan e, iş adamlarımıza e, ve e, bizim e, mütevelli heyet üyelerimize ki bu süreçte e, bize her boyutuyla katkı ve destek sağlayan bütün yurttaşlarımıza, Gazi halkına, herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Şunu çok iyi biliyoruz ki bu sıkıntıların, bu sorunsalların ortaklaşarak çözüleceği kanaatini taşıyoruz. Ümit ediyorum bundan sonraki süreçte çok daha Ortaklaşarak çok daha enerjilerimizi birleştirerek, güçlerimizi birleştirerek bu sorunlarla karşı karşıya, bu sorunları aşmayı çok rahatlıkla halledeceğimiz kanaatini taşıyorum. Tekrar bu güzel günde beraber olduğumuzdan kaynaklı hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Gazi Eğitim ve Kültür Vakfı, şahsım Hıdır Karataş ve Yönetim Kurulum adına, İnanç Kurulum sevgili dedem İnanç Kurulumuz adına hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız diyorum.